Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir börek tarifi paylaşmak istiyorum. Bol sebzeli, bol yeşillikli bir börek olacak. Hiçbir şekilde hamur yoğurmadan, yufka kullanmadan bir tepsi börek yapacağız. Böreğimiz için ilk önce gerekli malzemelerimiz sebzelerimizden başlayalım. Burada yüz yüz elli gram kadar ıspanağım var. Benim üç dört dal kadar da ıspanağım. Şöyle yeşil soğanım var, beş altı tane. iki adet küçük kabağım var. Kabağınız büyükse bir adet de kullanabilirsiniz. üç tane patatesim var. bir tane kapya biberi küçük parçalar halinde temizledim. bir tane orta boy bir havucum var. Şimdi bu sebzelerimizi doğrayarak ve rendeleyerek başlayalım. İlk olarak ıspanağımızı doğrayarak başlıyorum ben. Ispanaklarımızı mümkün olduğu kadar küçük doğrayalım lütfen. Doğradığım ıspanaklarımı bir de şu şekilde daha da inceltebilmek adına tekrardan şöyle bıçakla üzerinden bir geçiyorum. Tamamen kıymış oluyorum ıspanağımı. Doğradığım ıspanaklarımı şöyle bir kaba alıyorum. Bütün doğradığım sebzelerimi aynı kapta biriktireceğim. Şimdi yeşil soğanlarımı doğruyorum. Arkadaşlar bu tarifte yeşil soğan yerine üç dört dal pırasa da kullanabilirsiniz. Şöyle büyük olan başları şöyle ikiye kesiyorum ki daha ince olması adına. Pırasa da çok güzel olacaktır. Deneyebilirsiniz. Mümkün olduğunca ince doğruyorum yeşil soğanlarımı da. Yeşil soğanlarımı da doğradım. Daha önce doğradığım ıspanaklarımın üzerine aktarıyorum. Şimdi de kapya biberlerimi küçük küçük doğrayacağım. Kapya biberiniz yoksa yeşil biber de kullanabilirsiniz. Ama kapya biberin rengi çok güzel oluyor böreğimizin içerisinde. Evet, kapya biberlerimizi de doğradım. Diğer karışımın üzerine alıyorum. Ispanak ve yeşil soğanın üzerine. Şimdi bundan sonraki sebzelerimizi rendeleyerek devam edelim. İlk olarak kabağı rendeliyorum. Pardon, kabak dedim, havucu rendeliyorum. Rendelediğim havucumu da daha önceden doğradığım yeşilliklerimin üzerine ekliyorum. Şimdi de kabağımı rendeliyorum.
Kabağımı da rendeledim. Burada arkadaşlar kabağımın fazla suyunu alıyorum. Çünkü kabak biraz fazla sulanıyor. Aynı işlemi patateste de yapacağım. Patatesin de fazla suyunu alacağım. Şu şekilde sıkarak diğer karışımın üzerine sıktığım kabaklarımı aktarıyorum. Kabağın suyunu şöyle bir kenara alıyorum. Şimdi patateslerimi rendeleyerek devam ediyorum. Ben burada üç adet patates kullandım. Sizin patatesiniz büyük ise iki tane patates kullanmanız yeterli olacaktır. Patatesimi de rendeledim. Şimdi yine kabağa sıktığım gibi patatesimi de sıkarak karışımımın üzerine ekliyorum. Sebzelerimizi güzelce doğradım, rendeledim. Bir kabımın içine aldım. Şimdi şöyle bir kaşıkla hafiften bir harmanlıyorum bütün sebzelerimi. Sebzelerimi de karıştırdım. Tamamen birbirine girdi. Bütün sebzeler karıştı. Şimdi sebzelerimi şöyle bir kenara alıyorum. Şimdi karıştırma kabıma ilk olarak dört tane yumurtamı kırıyorum. Karıştırma kabıma yumurtalarımı kırdım. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir çırpıcı yardımıyla güzelce bir çırpalım yumurtalarımızı. Şimdi üzerine şöyle dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Önceden çay bardağına ölçüp koymuştum ben. dört yemek kaşığı da süt ekliyorum. Yoğurt da ekleyebilirsiniz arzu ederseniz. Yoğurt eklediğiniz zaman iki dolu yemek kaşığı olursa yeterli olacaktır. Şöyle küçük bir kase bir su bardağı kadar gelecek şekilde lor peyniri ekliyorum. Lor peynirini de ekleyip güzelce çırptım. Burada dört yemek kaşığı dolu dolu unum var arkadaşlar. Şu şekilde ölçtüm. Sizlere de göstereyim ölçüsünü. Sadece dört yemek kaşığı bu şekilde dolu dolu un kullanıyoruz. Yarım paket kabartma tozu ekliyorum hemen unumun üzerine. Şimdi çırpıcıyla yine bir çırpalım. Unumuz tamamen özdeşleşsin. Harcımız homojen bir kıvama gelsin. Görüyorsunuz arkadaşlar, böreğimizin hamurunu kesinlikle el değmeden hazırladık. Harcım biraz koyu oldu. Undan olsa gerek. Bazen unlar markasına göre farklılık gösterebiliyor. O yüzden şöyle yarım çay bardağı kadar su ekliyorum ben. Siz de kıvamına bakarsınız. Gerek görürseniz su eklersiniz. Görmezseniz eklemeseniz de olur. Kıvamının akışkan olması gerekiyor çünkü harcımızın.
Evet, harcımızın kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Şimdi harcımı önceden hazırladığım sebzelerimin üzerine döküyorum. Harcımı sebzelerimin üzerine döktüm. Şimdi şöyle alttan üstten tüm sebzeleri iç içe geçinceye kadar harcımı karıştırıyorum. Arkadaşlar aslında bu börek bir diyet böreği olarak da yenilebiliyor. Çünkü içerisinde çok az un var, çok az yağ var. Gördünüz. Tamamen sebze ağırlıklı. O yüzden öğünlerinizde, üstelik akşam yemeğinde bile iki dilim yiyebilirsiniz bu börekten. Çok fazla bir kalorisi yok. Çünkü sebze ağırlıklı bir börek ve oldukça doyurucu bir börek oluyor. Börek harcımız bu şekilde hazır. Fırın kağıdı serdiğim fırın tepsimin fırın kağıdı serdiğim tepsime şimdi harcımı yayacağım. En büyük fırın tepsisini kullanıyorum. Mümkünse büyük tepsi kullanın. Küçük tepsi kullanacaksanız bu harcınızı ikiye bölebilirsiniz. Şimdi harcımızı tepsimize ince bir tabaka olacak şekilde yayalım. Harcımızı tepsimize yayarken şöyle spatulanın arka tarafıyla biraz bastırın. Tam otursun, içinde boşluk kalmasın böreğimizin. Böreğimiz fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Böreğimizi iki aşamalı pişireceğiz. Şimdi ilk olarak yüz seksen derecede ısınmış fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişireceğim. Sonrasında fırından alıp üzerine kaşar peyniri rendesi gezdireceğim. Sonrasında tekrar bir yirmi dakika daha pişireceğim. Şimdi ilk olarak fırınıma gidebilir böreğim. Böreğimiz yirmi beş dakika fırında pişti. Güzelce kıvam almaya başlamış. Şimdi ikinci aşama olarak üzerine şöyle yüz gram kadar kaşar peyniri rendeledim. Hemen onu serpiştiriyorum. Arzu ederseniz kaşar peynirini biraz fazla rendeleyebilirsiniz. Şimdi üzerine bolca susam serpiyorum. İstediğiniz miktar ekleyebilirsiniz susamı. Çok güzel bir lezzet verecektir böreğimize. Ben biraz da çörek otu serpmek istiyorum. Hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de çörek otunun lezzetini çok seviyorum börek ve hamur işlerinde. Evet, şimdi böreğimiz ikinci aşama olarak bir yirmi dakika daha fırında pişmeye gidebilir.
Evet, böreğimiz on beş dakika daha fırında pişti. Kaşar peynirini rendeledikten sonra üzerine. Gayet de güzel kızardı. Kontrollü bir şekilde pişirdim ikinci aşamasını. on beş dakikanın yeterli geldiğini gördüm. Şimdi bir beş on dakika kadar soğumasını bekleyelim. Sonrasında dilimleyerek iç dokusunu hep birlikte bir görelim. Böreğim yedi sekiz dakika kadar tepside soğudu. Şimdi tepsiden alıyorum. Çünkü tepsinin sıcağıyla soğuması biraz gecikiyor. Bir beş dakika kadar da bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Böreğimiz yeterince soğudu. Şöyle tepsiden ayırdığım böreğimin alt kısmını da dilimlemeden önce size göstereyim. Altı da gayet güzel kızarmış. Dilimlerini istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben bu şekilde yirmi dilim olacak şekilde dilimledim. Şimdi böreğimi servis tabağına alalım. Bakar mısınız? Altı da çok güzel kızarmış. Kıvamı yumuşacık. Bütün böreklerimi şimdi kağıttan alıyorum. Servis tabağıma diziyorum. Böreklerimizi dilimleyip servis tabağına aldım. Şimdi birkaç tanesini ayrı bir sunum tabağına alıyorum. Sizlerle de iç dokusunu paylaşmak istiyorum. Böreğimin iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir börek oldu. Sadece dört kaşık unla yaptık bu böreğimizi. Çok az yağ kullandık. Neredeyse e, kalorisi çok düşük. Diyet yapanlar özellikle bu böreğimizi gönül rahatlığıyla yiyebilirler. Şöyle dokusunu, yumuşaklığını bir kez daha göstereyim. Nefis bir sebzeli börek. Evet arkadaşlar, tarifim bu şekildeydi. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.